Metin2 Marmara'nın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden hemen önce sizden şunu rica ediyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Metin2 tarihim boyunca, oynadığım tarih boyunca çektiğim en iyi videolardan biri olabilir. Sonuna kadar kaçırmadan izleyin. Ben çekerken çok eğlendim. Siz de umarım izlerken çok eğlenirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda bir abonelik bırakırsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Canlar, üzerimde 0 won var. 200 M nakitim kaldı. Ticaret hesabımdaki bütün parayı üzerime aldım. Ticaret hesabını an itibariyle bitirmiş bulunuyorum. Ortalama 200 won, 20 won'u 200 won kadar bir fiyat yaptık. Benim için yeterli. Şöyle hedefimi de göstermek istiyorum sizlere. Şu anda mükemmele kadar yolumuz var. Mükemmelde Efsun gelirse kullanmayı düşünüyorum. Ki önce bunun <laughs> öncesinde mükemmele geçmesi lazım. Hazırım. 4 kez üst üste geçmesi lazım. Şuradan başlıyorum. Parlattık. Şuradan devam. Parlattık. Şuradan devam. Ha işte. Yani bu yolda sakinim. Tamam. Tamam. Kötü değil. Şu anda bir parlağa ihtiyacımız var. Ondan sonra üst üste geçmesi lazım. Bakacağız. Bakacağız. Abimden borç aldım. Bir tane parlak yakut. Öderiz. Şöyle saflıkta tık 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 yaptım. Güzel. Terto'ya geçti. Ya çift 4 STR, ben bunu mükemmelde istiyorum. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Biraz totemler arkadaşlar. Hop şöyle bir tane. Bir de seviyede. Geldim safla. Haydi bismillah. Tıklattım. Süpersin. Mükemmelsin. Çift tor STR istiyorum. STR olursa verme. Duvarda verme. Şöyle bir geçtim. Var gibi. Ah be. STR. Olsun. Olsun. Ne diyor bu şimdi? 200, 250, 280 won civarı bir şey diyor. Bilemedim. İyi oldu ya. Hayırlı olsun. En azından mükemmel. Simyamızı bastık. Biz bir bok yedik arkadaşlar. Yayı sattık. Biraz da borç aldım Enes'ten. Vallahi bir hayatımda ilk kez bir deneyeceğim. O şerefe bir erişeceğim. Umarım geçer kusursuz. Kusursuz görelim en azından. En kötü senaryosu da var. En kötü senaryoyu görmeyelim. Haydi bismillah. Kusursuza geçti. Süpersin. Şu anda yine en kötüsü 395 won civarı bir şey diyor. Ama mükemmeli 250 won aldım. Oğlum bir Efsun göster be. Çift or STR'de burayı yıkarım. Haydi bismillah. İlk kez bastım. Şöyle bir üstünden geçtim. Efsun var gibi. Haydi oğlum. Versene şurayı bir ortalama zararda. Vuralım parayı. Olmadı. Ne kadar zarar var bilmiyorum. Olsun ya, bastık. Ne yapalım? Yine yaptık bir şeyler. Envanterde 81'li alev. Burada bir kusursuz yakut. İki tane efsunu var. Bunun yanına bir de ortalama zarar eklersen çok memnun oluruz. Hemen tık tık vuruyorum. Tık yaptım, tık yaptım, vurdum. Şelaleye doğru gidiyorum. Bak bonus değiştirildi dedi. Rica ediyorum burada sıfır efsun görmeyelim. STR Ort da olur. STR Ort da çok güzel olur. Haydi oğlum. Bak yakma bizi. <laughs> Çok çok büyük sıkıntılar yaşanabilir. Şöyle bir geçtim. Haydi.
Gariban farmını tamamladık. 2 tur mele yaptım. Bir de ETP için Razador'umu döndüm geldim. Hemen sizinle beraber tık tık seriden açalım. Bayağıdır çöp atıyorsun kardeş. Şuradan bir tane alev alabilir miyiz? Evet. Çok güzel aldık alevi. Tamam. 32 adet meleği sandığımız var. 1 M'de paramız var. Şöyle bir açalım bakalım. Burası ne kadar diyor? 6 küsur won ediyor. 6 won 40 M. Evet, çok güzel. 1 won 40 M'lik bir zararımız var. Alev de yok. Müthiş. Güzel bir zararla başladık. Şöyle bir yan karakterimden de hesap vereyim arkadaşlar. Kralı yakaladığı için bırakmıştık bunu. 30 adet küre düşürmüşüz. Bayağı bir savaş beceri kitapları. Bunların pembe olanlarını okudum şamana. Kral setimizde tam 40 tane var. Bir oynamaya başlayayım. Önce bunları eritelim. Zaten event bitene kadar her gün otomatik aldı kalacak. Yine kasarız. Ben şunları bir oynayayım geleyim bakalım. Bol altınlar. Canlar hepsini oynadım geldim. 41 adet altın, 15 adet gümüş, 37 adet bronz var. Bunların burası toplamda 12 won kadar bir para ediyor. Ne kadar günde diye sorarsanız toplamda 3 gün kadar bıraktım. 3 günde 90 set, 90 seti oynayıp 12 won para elde ettik. Biz ne yapacağız? Açacağız. Geçelim ninjamızı hemen açalım. Gümüşlerden başlayalım. 15 adet gümüş var. Buradan bir tane yalandan metal alır mıyız? Full yang aldık. Bir tane, bir razı, iki razador, bir nemere. Altınlara gelelim. Altınlar hadi önemlisin. Kor destansı güzel. Havai fişek, zihin taşı, razador yumurtası çöp. Efsun Plus olur ama hep zihin taşı atma. Haydi oğlum. Ay taşı güzel olur. Pet kitabı sandığı açarız. Ticareti yok diye biliyorum. Kahramanlık bir günlük mü? Evet. O yüzden çöp. Bir tane metal alabildik sonunda kardeşim. 16 sandığımız kaldı. Kor değerli güzel. Vahşi kaplan çöp. Ejderha sandığı bir metal daha. Çok güzel. Hop. Tamamdır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası 12 won kadar bir para ediyordu. Zaten şunların ikisi neredeyse 8, 8,5 won civarı ediyor. Şunu açalım. Şu kartları oynarız tekrar. Değerleri açalım. Ender Onyx, Ender Yeşim. Destansı bir tane var. Onu da açtık. Antika Garena. Yani kendini kurtarmış gibi oldu diyebilirim. Hatta bayağı bir simyamız da çıktı. Altyapımızda var herhalde. Aynı. Deneriz. Şuradan pet kitabı sandığını da açalım. Bunun ticareti yok diye biliyorum. Aynen, bu eşyayı düşüremezsin diyor. Tık. Talim kitabı güzel. Talim de iyidir. Fazla para etmiyor olabilir. Tam hatırlamıyorum. Engeldi galiba çok para eden. Şunu da hemen her zamanki rutinimiz. Şuna sallayalım. Ne verdin? 5 yarı onuklardan savuşturma. Aslında bu 15'e 10 olsaydı bayağı güzel olurmuş. Çıkan pet yumurtalarını da açtım. Şöyle bakalım. 3 skill bir nemeremiz var. Ama tip 1. O kadar küçük ki kaybolacak neredeyse. Geçtim. Bu da 3 skill. Bu da tip 1 ya. Başlangıcı defansı da güzelmiş. Bu zaten 2 skill. Bu biraz daha büyük diğerine göre. Tip 4. Sen. Bu da 1 skill. Bu da tip 1. Çöp. Şu ay taşıyla zırhı bir kez daha denesek mi diye düşünüyorum. Ama yeter. Gına geldi artık. 2 adet tılsım çektim. Gelin tılsımı yükseltmeyi deneyelim. Şöyle sesi de açalım. Bir dakika. Simyamı açmam lazım artı basarken. O benim garip bir totemim. Benim var öyle saçma sapan totemlerim. Hadi bakalım.
2'de 1 yapalım en azından. Çok güzelsin. 16 oldu, temiz. 2'de 1 güzeldir. Ara ara denemek daha karlı arkadaşlar. 9 wonluk altın kral aldım. Sayıya takılmayın. Hadi bakalım şuradan 2 metal istiyorum. Titan dioksit, Yenur. Kor destansı iyidir. Bir tane oğlum, bir titan dioksit daha. 10 sandığımız kaldı. Metal yok. Metal neredesin? Gelir misin? Muazzam. Metal gelmedi. Çok kötü oldu ya. Metal gelmesi lazımdı. Senden efsanevi yakut çıkarsa kurtarırız. Antikonix. Evet. Güzel, kurtaramadık. O zaman şunu yapıyoruz yine. 15 ateş. 10 okları savuştur. Oğlum 8 saldırı hızından şey yapsak mı ya? 15 ateş bayağı bir işime yarar. Gerçi böyle de zaten yarıyor. Çok da önemli değil. Kralın yerini de biliyoruz. Şuradan da aldık. Kaç oldu? 650. Güzel. Beşli altınımızı da aldık. Hemen açıyoruz. Hiç bekletmiyoruz. Hemen zarar etmek için. Şu binekleri verme. Bir titan dioksit daha. Gayet güzel. Ayazütü, zihin taşı, geçit bileti. Yeter da bir tane metal atmadın. Yalandan bir zodyak çıkalım dedik arkadaşlar. 39 şimşek var. Bakalım bulabilecek miyiz? Öyle arkadaşlar toparlandık dedik, bir deneyelim. Zaten çar da yok. Sadece şaman var. Benim şamanım var. Enes'in şamanı var. Bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle bir çıkalım. Tek de tüccarı bulduk. Bakalım. Şöyle biraz nişan topladım. Fazla bir sandık etmez. İki çarız ama. Bakalım bir daha bir iki kez daha deneyelim. Bulabilirsek güzel bir şekilde. Belki şunu da açtık mı kuşak çıktı. Şunu şuraya koyalım. Bir iki tur daha çıkarız belki. Bakalım. Bir tur daha Zodiac çıktık. Selçuk dedi ki köpek kes. 3 maymun bir köpek çıktı. Ben de 4 maymun diyorum ama hadi bakalım Selçuk'un dediği olsun. Tık, vallahi bulduk. 2'de 2. Güzel. <laughs> Ama 3 çarız. Gördünüz mü? Neyse çok yormadı yine. Bir 20-22 dakikada falan çıkmışızdır. Hemen buradan alalım alacağımızı. Canlar öyle yalandan 2 tur attık. İkisini de bildik. Şöyle toplamda 300 adet sanduka kasmışız. Güzel. Burası yaklaşık 3 won'a yakın bir para ediyor. Sandukayı açtık. Kor attı. Hemen şamandan da açalım. Şöyle geldik. Ne attı? Saldırı iksiri. Neyse. Enti. Aslında yapılabilir bir boss. Yani farklılık oluyor. Güzel oluyor. Arada girilebilir. Ama işte 8 çar yönetmesi falan biraz stresli iş. Yani meleğde çarları park ediyoruz, öyle kendi kendine duruyor. Burada biraz daha stresli oluyor tabii. Bilmiyorum. Arada bir girilebilir aslında. Ama düşük rütbeden çıkmak şart oluyor. Yanlışlıkla bir öldüğünüzde falan item item düşebiliyor. O yüzden riskli. Neyse gidelim, meleği süresi geldi. Meleğe girelim. Canlar, Yakut'umuza arkadaşımızla konuştuk. 740 won teklif geldi. Buradan Grenes bir kardeşim yan çarıyla alıyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. 800 won civarı düşünmüştük. Ama şöyle bir kabule basalım. Piyasada bir 6 tane falan var. 750'den var. 770'ten var. 740'tan teklif gelince biz de zaten borçlu almıştık. 180 won civarı Enes'e borcumuz var. 100 won da abime var. Onları bir ödeyeyim. Kalan para bizimdir. Hayırlı ve uğurlu olsun. İlk kusursuz yakutumuzu bastık ve sattık. Şöyle Enes'e 180 won borcumuzu verelim. Yakut'u basarken hem alev yardımında borç verdi hem de mükemmel yakut alırken borç vermişti. Şimdi abim gelecek. Ona da bir 100 won vereyim. Şöyle 100 won da abime teslim ediyorum.
Hadi bakayım. Borcumuz bitti. 460 won gibi bir para kaldı. Şimdi buradan karımız ne oldu diyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim ben size. Mükemmel Yakut'a basarken 229 won'la başlamıştık. Yani ortalama 200 won gibi bir karı var. Ama şunu atlamayalım. Kiyanit de gitti elimizden. Olsun. Yapacak bir şey yok. En azından denedik. Kusursuz Yakut bastık. İlk kez yaptım. Ben memnunum ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim bir Miko çift tor STR bir Yakut arayalım. Arkadaşlar yok. Yani pazarda yok. Yapacak bir şey yok. Bir tane var. 490 won'a koymuş. Yani verilmez be kankalar. Yani verilmez ona. Hadi bakalım. Tık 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 yaptım. Süpersin. Süpersin. Şimdi Enes'e de bir tane Miko var. Duvar gelme ihtimaline karşı hani dedik ki ortak gireriz en kötü kusursuza. Kusursuza da deneriz. Ama şurada bir çift tor STR gelsin. Gerek kalmasın. Yerimize geldik. Şöyle bir geçtim. Var bir şeyler.
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Şimdi Enes'le ortak giriyoruz. Bakalım. Hayırlısı, hakkımızda hayırlısı olsun. Yani bir karakter atayım geleyim en iyisi ben. Şöyle bir tazelenelim. Şimdi yanıp çift tor STR gelmesi durumunda üzülmem. Geçip duvar gelirse çok çıtır bir zararımız oluyor. Önemli değil. Geçecekse güzel gelsin. Yanacaksa çift tor STR gelsin. Hadi bakalım şöyle bir karakterimizi attık geldik. Oh, bu videoda ikinci kez kusursuz denemesi. Hadi bakalım. Şöyle kusursuza geldik. Şöyle birkaç totem arkadaşlar, kusursuz yakut basıyoruz yani.
Basarsan bomba patlar, ebemizin amını tersten görürüz.
Yapalım. Kusura bakmayın. Şöyle bir haydi bismillah.
Basma mı? Evet. Ya da basayım.
Bastım. Yapma be. Yapma. Çok kötü. 250 won. <laughs> Ama Efsun gelmesi lazım. Şöyle bir geçtim. STR savunma. Yapma. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bu gidiş pek hayırlı bir gidiş değil gibi ama bakalım. Bir Miko daha çektik. Bir 80 won kadar borç aldık savaştan. Şöyle bir ejderha taşı arındırma. Saflık diyorum. Direkt bekletmeden tık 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 attım. Kusursuzu gördük. Süpersin. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Döndür bizi. Şuradan bir çift ort STR veya STR ort da olur. STR ort savunma da olur. Hadi aslanım. Şöyle bir geçtim üstünden var bir şeyler. Hop. STR ort savunma. İşte bu. İşte bu. Döndük. Vallahi döndük ya. Mis gibi. Süper be. Hayırlı uğurlu olsun. Abimin şöyle bir zırhı var. Şöyle 7-8'ini tek atıyoruz. Buradan gidiyoruz. Bayağı bir uğraştırdı. 7 oldu.
8 abi işte. Yani basmayı bileceksiniz arkadaşlar. Buradan bana basamazsın diyen arkadaşlara sesleniyorum.
Size hepinize selam olsun.
Zırhı basınca abim dedi ki al dedi bunu da bas dedi. Bunu da artık basarsan dedi. Ben de dedi artık sana dedi artık dedi.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Oğlum benim ellerim sihirli mi? Ne oluyor? Ellerime bir şeyler oldu. Mis gibi. Hayırlı uğurlu olsun. Canlar, bastığımız kusursuz Yakut'u STR savunma 895 won teklife veriyoruz. Kısa bir süre içinde satıldı.
Ne oluyor lan? He?
Oğlum anlık. <laughs> Dur ne oldu? Kurar kurmaz çekti. Hemen şöyle düzenleyelim. 895 won'u alalım. Şöyle lonca pencereme ben notları almıştım. Savaşa 90 won, Enes'e 327 won. Ortaklıydık. Vereceklerimizi verelim. Para bize kalıyor. Çok fazla kar etmemişiz. Yine bir karımız var ama çok fazla zarardan çok güzel döndük. İyi, yine bir 60-70 won civarı bir karımız var. Hemen buradayken hatta Enes de burada. Enes'e de şuradan hemen ödemesini yapalım. 327 won. Şöyle koyalım. Biraz teyit alayım hemen. Enes'e de borcumuzu teslim edelim. 327 won. Bir 90 won da savaşa vereceğiz. Hadi bakalım. 500 won paramız yani 450 civarıyla girmiştik. Yine ortalama bir 100 won, pardon 100 diyorum. 50-60 won bir karımız olacak. Abiler kombinasyonu yaptık. 3 metal vuruyoruz. Geçmezse demirci. Ama eminim ki demirciye gerek kalmayacak. İkinci metal hissediyorum. Hadi şöyle belki tek. Olmaz. Olur öyle. Tek de zor yani. Haydi oğlum. Tık. Hadi oğlum demirciye bırakma bizi. Demirci. 9. Yapma be. Enti. Çok zorladık şansımızı valla. O zaman günün son kumarı olsun. Yeter artık. Sen haddini aştın. Anladın mı? Sen zırh olarak haddini aştın kardeşim. Şöyle sesi biraz açalım. Yeter artık da. Ne ritüeller ne metaller yedin. Artık 9 olman gerekiyor. Demirci yani 7'nin altına da düşmemesi gerekiyor. Kahraman bir zırh. Haydi oğlum. Yapma be. Yani şimdi bunu 7'nin altına düşürürsek güzel bir sıkıntı yaşayacağız. Kahraman setimiz de gidecek. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Rahat duramadık yine. Olsun. Basarız yine. Bu sefer ses falan yok canlar. Geçerse 8'e direkt 9'a vuracağım. Ne oluyor lan? He. Böyle bir uyarı aldık. Set etkisi. Yani tamam diyeceğiz buna, yapacak bir şey yok. 8 olacak. Olmadı. 7 hemen bir titan dioksit. Kahramanını attırırız. Enes atacak dedi. Atacağım, atacağım dedi yani. Onu attırırız. Önemli değil. Ama önemli olan oğlum cebinde paran mı var? Bir dakika hemen geliyorum. Şöyle savaşa da 90 won vereceğimiz vardı. Yakut'tan kalan. Şöyle 90 won'unu teslim edelim. Şuradan da borcumuzu silelim. Şuradaydı sanırım. Tamamdır. Tertemiz. Yakut'tan borcumuz kalmadı. Zırh biraz moralim bozdu ya. Buna biraz daha uğraşacağız. Arkadaşlar zırh bayağı bir üzdü beni. Şu anda bayağı bir zarara soktu. Ben dedim ki hani bugünü güzel bir zararla kapatalım.
Güzel. En azından yani geçip duvar gelmesi halinde her türlü zarar var. Yaklaşık ne kadar oluyor? Birini 130 aldık. Diğerini 100 kaça aldım ben? 134'e aldım. 264 won. Duvar hali 250 won. Yani Allah'ını seviyorsan artık ne olur bak. Çift 4 STR, çift 4 STR takacağım lütfen. Şöyle var bir şeyler. Var bir şeyler.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sen ya yine mi sen kardeş, yine mi sen?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Şu savunma yerine bir STR veremedin be. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bugün limitleri zorluyoruz. Bir denememiz daha var. Rica ediyorum senden. Geçiyorsun ve çift 4 STR geliyorsun. Tık tık tık. Süpersin. Bak çift 4 STR geldin. Üste bile atmadık. Hadi oğlum seni şöyle ayırdım. Bundan gelmesin bak. Çift 4 STR. Şöyle bir geçtim. Var bir şeyler.
Anam çıldıracağım ama.
STR ort savunma. Al işte. Güzel. <laughs> Yani kar yazar da. Oğlum bir türlü istediğimi tutturamadım, yeter ya. Allah'ım. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Güzel kar. Kar fıstık gibi kar da. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Arkadaşlar şimdi bir tane mükemmel yakıt borç alıyorum. Diğerini attım pazara. Şöyle göstereyim. Kanka ben de bu arada. Aldık. Diğerini de pazara salladım. STR ort savunmayı. Şöyle şurada 425 won'a koydum. 400 won'a kadar gider muhtemelen. Şimdi asıl sıkıntı burada. Kusursuza gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen gidiyorum, geliyorum. Hiç şey yapmaya gerek yok. Direkt basıyorum. Hadi oğlum. Şöyle saflık. Yakut'u seçtim. Mükemmel. İki tane tıkladım. Bastım. Çok kötü oldu. Çok güzel girdi. Artık bu kadar zorlama dedi oyun. Ama yine de çift ort STR gelirsen gram üzülmem. Gerçekten. Şöyle bir üzerinden geçtim. Yani STR ort direnç. Lanet olası. Çok güzel girdi bu sefer. Yapacak bir şey yok. Güzel bir malzeme toparladım. Zırha bir girişelim. 6 yaptık. 6'ya da demirci atacağım. Haydi oğlum 7. 7 olmuyor. Bu arada 8'e durmayacağım artık. Şunu bir artı 6 yapayım geleyim. 8 9 artık ya. Tamam 9'a deniyorum. İşte bu ya. Vallahi işte bu ya. Allah razı olsun. Yemin ederim o kadar çok sinirlenmiştim ki tamam keyfim yerine geldi. Oh be, çarın şansı geri döndü. Hadi oğlum hadi kendine gel. Güzel 9 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunun kahramanını halledelim. Arındık, kendimize geldik. Temiz. Bir 4 Efsun sallayalım bakalım. Şansımızı deneyelim bir de Efsun'dan nasılız? Ne varmış? 4-3-3. Taktik mi oğlum bu? 6-10 saçma sapan.
Evet, Efsun'da da şansımız yok. Olsun. Zırhı bastık. Canlar, zırhı 9'a bastık. Şimdi Enes kendinden bana bir zırh parçası atacak. Gaya benden, Yangı benden. Bir denesin bakalım. Kahraman set veya parça attırmak istiyorsanız Katı Sıvı Gaz, Big Man. YouTube'da da var kendisi. YouTube'da videolar da çekiyor. Attırabilirsiniz. Güvenilir arkadaş. Garantili. Atar kendisi. Parçayı sanırım 25 won'dan, seti de 75 won'dan atıyordu. Bakalım. Umarım tekte geçer. Fazla zorlamaz. Şöyle kendisi de ikinci de geçirmiş. 100 M daha nakit veriyorum. 2K'da Gaya verdim. Benden para almadı sağ olsun. Ama sizden para alır ona göre. Ama benim adımla gelirseniz aracılığımla kesinlikle indirim yapacaktır. Güzel. Zırhımız 9 ve kahraman hayırlı uğurlu olsun. Canlar, en son iki tane mükemmel yakutumuz vardı. STR Ortsav olan hala pazarda duruyor. Duvar olan satılmış, atmalık olan. Ben de bu sefer de mattan gidelim dedim. Şöyle gelelim simyacımıza. Yerimizden kımıldamadan saflığı aldık. Şöyle bir de bir de başlayalım. Güzelsin. Bir daha. Olur. Bir tane yakma şansımız var. Güzel. Bir tane daha yaktı. Olur. Süpersin. STR Ortsav gelmiş. Bu güzel. Bu kar yazar. Onu atamayacağız o yüzden. Bunlar önemli değil. Parlakta da önemli değil. Bir terto aldık. Süper. Çift ort. Yani bunu mükemmelde istiyorum. Şunu satalım. Bu 36-37 won civarı ediyor. Atmalıkları 25 won. Şuradan bir karımız var. Güzel. Bir tane yaktık ama kurtardı gibi. Bir mattan sonra mükemmele gideriz. Hayırlısı. STR Ort savunma olanı sattım hemen. Arkadaşlar üst üste 3 kez geçmesi gerekiyor. Çok zor bir ihtimal değil. Yani %70 saflıkta %70 diyebiliyorum. Arındırmaya tıkladık. Saflığımıza geldik. Hadi oğlum. Güzelsin. Sen süpersin. Haydi bismillah. Tıkladım. Süper. Muazzam. Çok güzel. Yenur Omega 5. Allah'ını seviyorsan artık. Ne olursun çift ort STR. Kaç kere bastım. Şöyle bir geçtim. Dostlarım, videonun başındaki amacımıza ulaştık. Çift ort STR bir tane mükemmel yakut bastık. Artı 5. Bunu çarımıza vereceğiz. Bu burada kalsın. Bir tane de STR ort sav basmıştık. Onu 400 won'a sat. 400 won'luk bir gelir elde ettik oradan. Ama yani tabii ki onu da basarken biraz borçlara giriştik. Şöyle 350 won civarı bir borcumuz var. Onu ödeyeceğiz. Problem değil. Geri kalıyor bize 50 won ama aradan da şu güzel simyayı çıkarmış olduk. Kendimiz yaptık. Çok güzel bir süreç oldu. Vallahi ben memnunum. O kadar action yaşadık. Güzel şeyler oldu. Şöyle hesabımıza verelim. Hesabımdan da alayım. Tamamdır. Şimdi onun denemesini de zihinsel videosunda yapacağım. Bu videoluk da buraya kadar olsun. Sanırım kendi YouTube tarihimde yani çektiğim en güzel videolardan biri oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Yorumlara kesinlikle düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.